Mesela altı sıfırlık Kayseri beş miydi? Kayseri mi? Kaç kaç bitti Kayseri maçı? üç, ilk yarı üç mü oldu? dört mü oldu? Ne oldu? beş, kaç kaç bitti o maç? Bayağı bir gollü bir farklı bitmişti.
Farklı bitti de.
Şimdi o maçta dahil mesela özellikle oyunun bazı bölümlerinde bir tempo vardı. O tempoyu Fenerbahçe hiç yakalamadı. Bunun
İlk yarı üç bir. Evet.
ilk yarı üç birdi evet.
İlk yarı üç bir.
Sonra üç ikiye geldi mi oyun? Yani üç sıfır oldu ama o maç.
üç ikiye geldi. Evet, üç sıfır oldu.
üç sıfır olana kadar bile aslında şu maçtaki sertlik, tempo, coşku yoktu. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi, bunu net ifade ediyorum, Tadic'in olmamasıydı. Çünkü Tadic'siz Fenerbahçe bak, şimdi aklını, yeteneğini, tabii ki beyin o komutu veriyor ama bu gücün de olmasa, fizik gücün olmasa hareket edebilir misin?
Mümkün değil.
O zaman kimsenin futbolunu bırakmasına gerek yok. Yeteneğiyle, yeteneğiyle, aklıyla oynasın.
Vücut komut kabul etmez.